Yoksa bugün size gene bir konsept BRAWL Talk videosu çekmeye karar verdim. Merhaba BRAWL Talk, hoş geldiniz. Yeni ücretsiz karakter, yeni logo, yeni skinler ve daha fazlası. Yeni gizemli karakterimiz Luke. Ve bu gizemli karakterimiz ücretsiz. Yeni kostümümüz Lego Colt. Ve bazı kişilerin bayağı bir beğenebileceği C'ye bu yok. Bunu biz bile telafi edemiyoruz. Ve bir diğer kostümümüz ise Koyun Sandy. Elf Bibi ve son olarak kostümümüz Ahtapot. Ve biz bu güncellememize bu, bunların böyle görevli görevlerden beş tane beşer beşer tane getiriyoruz. Bu beşer tanenin içinde ise bir tane bu görevden olacaktır. Şili kupa ama biz bunları beş, beş rütbe, on rütbe, on beş, on beş, beş rütbede, on rütbede, on beş rütbede, yirmi rütbede, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz beş, otuz, otuz, otuz beş ayarlarına kostümler de getireceğiz. Ve bunun için de L P modu olacak. Ve son kupalı karakter ve kendi özel kupalı olan karakterimiz El Primo'ydu ve mavi alan. Bu mavi alan sizin yüzde yetmiş daha hızlı koşmanızı sağlar. Bu nasıl kırmızı alan? Bu nasıl sizin yüzde elli daha yavaş koşmanıza sebep olur. Ve yeni logomuz, yeni map'imiz ve ikinci yeni map'imiz. Ve bu ekranın tam da arkadaşların üst, şu savaşçılar yerine bir tane kulüp savaşçılığı getireceğiz. Ve onun haricinde ise arkadaşların üstüne de bir tane atölye götüreceğiz. Ve yeni oyunumuz Yaş Vals. Evet, yeni oyunumuz olan Yaş Vals. Ve yeni oyunumuzun giriş ekranı böyle olacaktır. Biz iki bin on dokuzda bir oyun yapıp onu kaldırmıştık betadayken ama oyunu yeniden getirdik. Bir de son bir özellik. At, arkadaşların üstündeki atölye butonunun üstüne de bir tane kendi bir tane buton koyacağız. O butona tıkladığınızda ise bu sizin bilgilerinizi gösterecek değil. Hatta burada etkinlik haritalarla olacaktır. Ve burada rütbeniz olacaktır. Hangi kupalar arasında, hangi kupadaysanız veya onun bir üstündeyseniz o o rütbe sizin sizi alacak. O rütbe sizi sizin olacaktır.
Yani şu alt kısım o, o kadar o kadar işte. O yenge alacaktır. Ve savaşçını seç özelliği var. Burada istediğiniz karakterinizi seçebilirsiniz. Ve burada iki ise direkt bunu gösteriyor. Ama bunu indirebilirsiniz veya paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonunda Yaşvals oyunuyla birlikte bitirelim dedim. Arkadaşlar bu Yaşvals Yusvals oyununu şuradaki adıyla YouTube'da atabilirsiniz. Eskiden ama iki bin on dokuzda bu oyun betadayken kaldırılmıştı o. Ben de bunun aslında hilelisini yüklemiştim ama hilelisine gir-, girdiğimizde arkadaşlar, arkadaşlar oyun yüzde ellide takıldığı için ben de yüzde ellide bir tane foto alayım dedim. Arkadaşlar o bundan önceki konsept BRAWL talk videoma çok fazla izlenme olduğundan dolayı ben bunun ikincisini çektim. Bana da bayağı iyi bir izlenme sayısı gelirse bunun üçüncüsü de gelecek ama yani yeni güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar ben ya işte o daha deminki girdiğim uygulamanın adını aşağı bırakayım. Play, Google Play'dan yüklersiniz. Hadi bay bay. Videoma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın ha.